Değerli izleyicilerimiz, kurbanlarımızı kestik. Allah kabul etsin. Şimdi de işkembesini kavuruyoruz. İnşallah kışın işkembe çorbası yapacağız. Çok lezzetli oluyor. Doğal, hiçbir ilaç kullanmadan kendi ellerimizle temizledik. İlk önce bunu su haşlıyorsunuz. İşkembeyi haşlandıktan sonra tekrar bir temizlenme daha yapılıyor. Küçük küçük parçacıklar halinde doğruyorsunuz. Bu şekilde tencerenin içinde kavruluyor. Poşetlere konularak dondurucuya atılıyor. Sonra ihtiyaç oldukça çıkarılıp çorba yapılıp afiyetle yeniliyor. Biraz meşakkatli ama yani bu kadar meşakkate değer. Bir taraftan işkembemiz kavrulurken şöyle bahçemizin de kuşların sesleri eşliğinde bir görüntüsünü alalım. Evet, bir tarafta işkembe kaynıyordu. Şimdi de annem burada ağaçları suluyor. Anne kolay gelsin.
Sağ ol ana.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım kuzum, dallar susamış, onlar suluyor.
İyi. Bugün bayramın kaçıncı günü?
Üçüncü günü.
İyi, nasıl geçiyor bayram?
İyi.
İyi değil mi?
İyi iyi.
Anlat bakalım şöyle eski bayramlarla şimdiki bayramlar nasıl?
Eskiki bayramlar daha başkaydı kuzum.
Evet.
Şimdiki bayramlar işte yine iyi. Milletimiz hep köyüne silah etti. Köyümüz doldu kaldı.
Biraz hastalığın korkusuyla millet
Ama gayrı hastalık yok ortalıkta.
Evet. En azından önceki bayrama göre biraz daha rahat mı?
Tabii canım. O zaman içeride yaptık ya.
Evet. Evet. Şöyle.
Anam. Allah'ım nice bayramlara eriştirsin inşallah.
Amin.
Bu aylara, bu günlere, bu yıllara yine eriştirsin. Bütün Muhammed ümmet kullarını Allah'ım.
Evet.
Sen koruyucular ol ya Rabbi. Allah'ım şükürler olsun. Ben bu dalları sularım kuzum işte.
Benim hobilerim bunlar mı diyorsun?
Sandalye. Benim hobilerim bunlarda ama oturayım bunları tanırım devamlı.
Şimdi şu tepedeki ağacımız badem ağacı.
Badem, elma ağacı, ceviz ağacı, pişne,
Bu da ceviz ağacı mı?
ceviz ağacı. Cevizin arada telleri kuruyor ama az sulandığından oldu bu. Evet, 2 paket pişne oldu. Sarmış. Tuz mu attınız o?
Evet, biz biraz tanıtmaya çalıştık ama işkembemizi esas bunun ustasından öğrenelim. Bu bir işkembe nasıl yapılıyor? Daha önceki işkembelerle şimdiki işkembeler aynı mı? Evet anne, bu işkembeyi nasıl yapıyorsunuz siz? Duman altı mı oldun?
Anam çok güzel olmuş. İyi yapmışsınız.
Bizzat
Heh.
bunun doğraması.
Doğraması da güzel olmuş. Sıyırması da güzel olmuş. Çok güzel.
Evet.
Ellerine sağlık. Afiyetle yiyin kuzum.
İnşallah beraber olsun.
Ben olsaydım birçok karın yıkardım.
Evet.
Ama gay benim vaktim geçti. Hiçbir şey yapamadım kuzum.
Şimdi sen artık ne yapacaksın? Yapılanları yiyeceksin.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun.
Daha önce biz senin yaptıklarını yedik. Şimdi de sen bizim yaptıklarımızı yiyeceksin.
Yiyin anam, sağ olun kuzum. Siz olmasanız ne yaparım ben?
Evet.
Sizin kanadınızın altında gelip geçiyorum ben. Ömrünüz çoğulsun. Avuçladığınız altın olsun. Allah'ım bu aylara, bu günlere yine eriştirsin bütün cümle alem kullarını.
İnşallah. Bu işkembe şimdi büyük baş, küçük baş daha mı lezzetli olur? Küçük başın işkembesi.
İkisi de aynı olur.
Evet.
Çok güzel olur, bu da iyi olur. Da küçük başın şeyi daha yumuşak olur.
Evet, o biraz daha.
Evet. Ellerinize sağlık. Bir daha karın oluvereydi, tamam size bir sene yeterdi.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu videomuzda da sizlere Böyle kurbandaki adetlerimizden bir sahne göstermek istedik. Annemize sohbet ettik. Hepinize tekrar hayırlı bayramlar diliyoruz. Allah'a emanet olun.
Evet. Allah'ım korusun bütün cümle alemleri.